Geçen asır içerisinde İngiliz milletinin başında kraliçe olarak bulunan Victoria zamanında İngiliz parlamentosunun en müthiş adamı dedikleri Başbakan Gladstone namındaki Allahsız adam Gladstone. Bu Müslüman milletlerin topraklarında emperyalizmini, yani sömürgesini devam ettirebilmek için çeşit çeşit hileler, çeşit çeşit desiseler uydurmaya çalışmış. Bazı yerlerde muvaffak olmuş, bazı yerlerde muvaffak olamamıştı. Özellikle Müslüman Türklerin hakimiyeti altında bulunan topraklara girememişti. Mesela Çanakkale Boğazı'ndan içeriye girememişti kafir, emperyalist İngiliz, müstevli İngiliz, taarruz eden İngiliz Çanakkale'den içeriye girememişti ve İngiliz'i Müslüman topraklarımıza sokmamak için tarihin vesikasıyla şahit beş yüz bin Anadolu çocuğu şehit olmuşlardı. En sonunda Avam Kamarası'nda İngiliz parlamentosu toplantı yaptı. Toplantıda çeşit çeşit meseleler görüştüler. İslam, Müslümanların yaşadığı memleketleri işgal edebilmek, oraları ele geçirebilmek, zapt etmek için hangi metodu kullanalım diye aradılar, taradılar, konuşma yaptılar. En sonunda zeki olan, şeytani bir zekaya sahip olan Başbakan Gladstone kürsüye geldi kamerada ve hiç sözü uzatmadan birdenbire elini çekmecenin gözüne attı ve oradan bir kitap çıkardı. Kitap aynen şu Kur'an-ı Kerim idi. Ve şöyle hitap etti: Sayın İngiliz parlamenterleri, sayın İngiliz milletvekilleri, Müslüman Türklerin elinden Allah'ın kitabı dedikleri şu Kur'an-ı Kerim'i alamazsak onları işgal edemeyiz diyordu. İşte elimizden Kur'an-ı Kerim'i almak için her çareye başvurdular ve Allah'ın kitabını kaldırdılar. Allah'ın kitabını kaldırdıkları günden beri hangi kitaba sarılacaklarını şaşırıp kaldılar.
Biz ne oyunlara gelmişiz Allah'ım. Önce gazetecilere, muharrirlere, muhabirlere, şairlere, tarihçilere, muallimlere, öğretimcilere, eğitimcilere, modacılara bir kelime aşılamışlar. Çağdaş kelimesi, bir de çağ dışı kelimesi. Çağ dışı. Bizzat Galatasaray Lisesi'nin müdürlüğünü uzun zaman yapmış bulunan Allahsız Tevfik Fikret, kafir Tevfik Fikret bir şiirinde aynen şöyle söylüyor. Yırtılır ey kitabı köhne yarın, medfeni fikrolan sayfaların diyor. Bir nesil yetiştireceğiz, o nesil çıkıp ey köhnemiş eskimiş Kuran seni parçalayacak diyor kafir. Böyle hitap ediyor Tevfik Fikret. Galatasaray Lise, Türkiye'deki politikacıların yüzde doksanını yetiştiren Galatasaray Lisesi'nin müdürü Tevfik Fikret bunu söylüyor.